Şimdi dizlerimizden hafifçe bükerek ve yaylanarak bu hareketi yapıyoruz. Çalışmayan bedenimizde ne kadar kaslar varsa bunları çalıştırıyoruz. Çünkü gün içinde belli hareketleri yapamadığımız için belli kaslarımız çalışmıyor. Nefes al yavaşça. Sanki yüzümüzü yıkar ve sıvazlar gibi bütün yaşam enerjimizi bedenimize yayıyoruz. Bu hareketle şimdiye kadar topladığımız ne kadar çi denilen yaşam gücü, yaşam enerjisi varsa bunları kafamıza, bedenimizin ön yüzüne, karnımıza, kasıklarımıza yayıyoruz ve tekrar bunları alıp yüzümüze, kafamızın üstüne, her yere sıvazlayarak yayıyoruz. Bu öndeki merkez meridyenimizin aktif olmasını sağlıyor. Yani bizim merkezlenmemizi. Sanki bir duş alır gibi kafamıza, yüzümüze, bedenimize yayıyoruz. Olabildiğince dikkatimizin odağı kendimizde, karnımızda ve ellerimizle karnımızdaki bu topladığımız ne varsa sağlık, huzur, mutluluk, yaşam enerjisi hepsini karnımıza yayıyoruz. Ve bu arada nefes alıp vererek ellerimiz karnımızda. Çünkü en önemli bölge aslında karın bölgesi. Topladığımız bütün yaşam gücünü sanki karın bölgesinde sıvazlayarak sonra onu başımızın üstüne, yüzümüze ve tüm ön hattımızdan karın bölgemize yayıyoruz.
Tüm odağımız kendimizde, karnımızda, bedenimizde ve şükrediyoruz.